Bu herkese selamun aleyküm. Araba çalışmıyor. Aa, İsrail ölüyor arkadaşlar. Valla. Neyse bir şey olmaz. Biz yine kamerayı ayarlayacağız değil mi? Evet. Bu akşam sesler var. Kap oğlum niye böyle oldu? İh. Tamam. Oldu arkadaşlar. Hop. Bir de indirdim mi? 10 numara 5 yıldız. Hadi. Arkadaşlar. Hay ben böyle işi. Arkadaşlar araba sürmenin ikinci videosuna herkese selam. Hadi bakalım. Geçelim. Hadi. Hadi lan. Şey yapalım. Neydi? Hiç çarpmadan sürebileceğim mi acaba? Hadi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoppa. Arkadaşlar şimdi şu dümdüz alanda beni göreceksiniz. Bir şey olmaz. Dubalarda bir şey olmuyor. Heh. Haydi bakalım. Sıfır aldık değil mi? Ay burası değildi lan. Lan drift atıyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar tek başına bırakıyorum. Otomatik. Beklenen. Basmıyorum bakın. Bak hiç basmıyorum. Anam. Tek direksiyonu oynatıyorum. Kapımı. Abi biz böyle bırakalım. Bakayım kamera açısını. Dur lan. Heh güzel herhalde. Şöyle yaptık. Lan döndürsene ama ha. Oldu. Şu an hiçbir şekilde gaza basmıyorum arkadaşlar. Şu an 40 ile gidiyoruz. Yok 80 arası. 40 oldu. Dönüşte bakalım ne yapacağız. Dönüşe geldik.
Bu akşam. Neyse hadi. Hadi lan. Oy, bayağı iyi döndüm ha. Arkadaşlar bu arada izleyici sayılarımız birazcık düştü. Yükseltelim ne olur. <laughs> Yes. Burada gazı yapmam lazım. Çünkü burası dik olduğu için olmaz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Hayır ya, taşlık alanlar en kötü yer. Lan ben niye frene basıyorum? Dur sağdan. Biliyoruz bacım ters yön olduğunu. Ya oğlum bir dur. Bir basıyorum araba bağırıyor zaten. Bu Supra arkadaşlar. Hoppa. Vay ay. Oy. Çok iyi. Bir yere park edelim. Edelim. Anam. Arkadaşlar benim yanlamam çok iyiydi ama kötü olmuş. Neyse bir yerde çıkalım artık.
Hı. Ekran sallanıyor ya. Hı. Arkadaşlar ha. Şöyle yaptık. Ben niye bilgisayardan basıyorum? Heh. Tek kişilik oyunda. Arkadaşlar bu Supra nasıl otomobil yazıyor. Ay. Dur lan, bunda nasıl oluyor lan? Bir dur bakayım. Tamam, bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Aa, bunda bir tane daha varmış. Aa, abi refleks bu çok iyi. Lastik. Evet. Kendim yapmak istiyor oraya. Tamam, renkler. Aa, böyle yapabiliyormuşuz lan. Pembe olmasın. Ne oluyor lan? Bu akşam oğlum pembe oldu ya. Lan pembe oldu. Şimdi de bu hangisi olacak? Yeşil yapayım. Olmuyor. Ne oluyor oğlum? Ha tamam, burası beyaz. Mavi böyle yapayım. Ha, sarı olsun. Bunu birazcık yeşil. Son bu birazcık kırmızı. Ha, kırmızı uydu buna. Şimdi bu pembe herhalde. Ha, böyle iyi. Tamam. Yok ya. Araba birazcık kalkık olsun. Ha. Bu ne lan? Bu ne?
Oho. Kapalı. Bu neymiş? Yok. Ben bilmiyorum. Ben nereden bileyim bacım ya? Heh, içerisi görünmeyecek. Bu ne? Anlamadım bunu. Heh. Bu neymiş lan? Yeni şeyler keşfediyorum. En sonunda bu fazla güzel olmadı. Kaporta böyle. Oy. Lan dur, böyle olmasın bence lan. Hiç mi siyah yok aga? Ha. Birazcık bunu şey yapalım. Abi. Heh. Abi çok iyi yapıyorum lan. Tarih. Bunu mu kullansam lan acaba? Lan bu ne? Lan nasıl kilidini açacağım? Ana. Ana. Nasıl oldu lan bu? Formula 1 aracı mı oldu lan? Oy. Formula 1 aracım var lan. Var mı lan bana bir bakan? Lan.
Var mı lan?
Ben video çekiyorum.
Pardon arkadaşlar, ben burayı keseceğim. Ya ikide bir şunu tasarlıyordum ya. Dur bakayım. Karakter olsun ya, hadi olsun. Oh. Işık nasıl olacak? Lan renklerdeydik en son, ne oldu? Acaba bu nasıl? Bu böyle. Bu böyle. Bu şöyle. Heh. Siyah da yaptık. Tamam. Gassal. Başucuma koy. İsmim Gassal süreyim dedim. Süreyim. Heh, bu da böyle. Tamam. Yürüme. Lan ben niye kapattım ya? Neyse. Formula 1 aracımız oldu arkadaşlar. Kullanabiliyormuşuz lan Formula 1. Ama pistte tek. Aa, Formula 1 aracım oldu lan. Neyse arkadaşlar. Dur lan, saat kaç dakikadır? Tam 13 dakika iyi. Dur lan. Benim aracım bu değil. Bana ne, bu araç benim değildir. Neyse bekleyeceğiz. Yahu ben nereden bileyim bacım ya. Heh. Dur bakayım. Formula 1 aracımız tamam. Başucuma koysam dedi. Uy, beyaz çok iyi lan. Bu. Kesinlikle bu. Ya da dur lan. Bu nasıl? Bunun aşağısı yok.
Neyse bu olsun hadi. Şimdi tek antrenman. Ama bu arabayla verme be. Verme be. Evet, Formula 1 aracımız vardı. Onun da içine ettiniz ha. Neyse bir şey olmaz artık. Ne yapacağız yani. Ananı ben ne yapıyorum? Pardon. Ben ne yapıyorum ya? Süremedim bir ya. Tamam. Neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Allah. Görüşürüz. Allah'a emanet.